Herkese merhabalar efendim. Bugün maymun çiçeği virüsünü konuşacağız. Bildiğiniz gibi Türkiye'de ilk vakanın görüldüğünü Sağlık Bakanı bugün açıkladı. İlk vaka 37 yaşında bir muhtemelen erkek olduğunu ediyoruz. İstanbul'da olduğunu düşünüyoruz. Bugün maymun çiçeği virüsü ile ilgili şu ana kadar dünyada oluşan literatürü aktaracağız. Yani şu ana kadar elimizde hangi bilgiler var, onları konuşacağız. <clears throat> Bunları bir slide eşliğinde size sunacağım. Maymun çiçeği virüsü bir pandemi yapar mı? Ne kadar tehlikeli? Bununla ilgili neler yapmak lazım? Bir cinsel hastalığa doğru gidiyor mu? Bunları sizlerle paylaşacağız. <clears throat> Şimdi birincisi maymun çiçeği virüsü bir DNA virüsü. Şimdi virüsler bildiğiniz gibi RNA, DNA virüsü diye ayrılıyorlar. Çift sarmallı bir DNA virüsü. Ne farkları var? Mesela koronavirüs bir RNA virüsüydü. Bu DNA virüsü. RNA virüsleri mesela çok fazla mutasyona uğrar. DNA virüsleri çok az mutasyona uğrar. Ama maymun çiçeği virüsünde biraz daha farklı bir durum var gibi. Yani birazdan mutasyonlarını da konuşacağız. Şimdi çiçek virüsüyle aynı aileden, yani bunlar Poxviridae diye bir aile, büyük virüsler, oldukça büyük virüsler. Çiçek virüsünün bir kuzeni olarak nitelendirebiliriz. Çiçek virüsü de bildiğiniz gibi işte ciltte döküntülerle başlayan o korkunç, işte herkesin aklına gelen bir tablo oluşturuyordu. Burada aynısı söz konusu ama farkları var. O zamanlarda mesela nasıl ayırt ediyorlardı çiçek virüsüyle maymun çiçeği virüsünü? Çünkü çiçek virüsü en son 1977'de bir vaka görüldü. Ondan sonra dünyadan eradike edildi. Yani dünyada artık yok. Ama çiçek virüsü bulaştırıcılığı çok yüksek olduğu için biyoterörizmle ilgili saklandığı bazı yerlerde, Türkiye'de de yani bir örnek olarak var. Tekrar aşı oluşturmak için eğer biyoterörizm olursa, çiçek hastalığı ile ilgili bir biyoterör saldırısı olursa buna yönelik aşı yapmak için Dünya Sağlık Örgütü'nün şeyinde bulunuyor. Diğer taraftan şimdi ilk kez maymun çiçeği virüsü diyoruz ama maymundan bulaşan bir virüs değil bu virüs. Yani maymunda görüldüğü için, ilk kez maymunda görüldüğü için maymun çiçeği virüsü denmiş. 1958'de ilk kez maymunda tespit edilmiş. İnsanda ilk kez tespit edilmesi ise 1970'te oluyor. Daha sonra daha çok normalde Afrika virüsü olarak biliniyor. Yani Afrika'da görülen bir virüs bu virüs.
Pek fazla dışarı çıkmamış 1970'ten 2003'e kadar. 2003'te ilk kez Amerika'da görülmüş. Daha sonra başka ülkelerde de, evet Avrupa'da görülüyor, Amerika, işte Avustralya'da, başka şeylerde de, ülkelerde de çok nadir olarak görülmüş. Ama temel olarak bu virüsün Afrika virüsü, iki tane çeşidi var, birazdan göreceğiz. Afrika virüsü olduğu, şu anda insanları endişelendiren Avrupa ve Amerika'da ve diğer 60'a yakın ülkede ve Türkiye'de, bizim ülkemizde görülmesi insanları korkutuyor. Dünya Sağlık Örgütü de bununla ilgili bir araya geldi. Maymun çiçeği virüsü şu ana kadar en büyük salgınını 2017'de Nijerya'da oluşturdu. 200 kişiye bulaştı ve burada %3 ölüm oldu. Şu sağdaki gördüğünüz tabloda şu ana kadar 1970'ten günümüze kadar kaç tane maymun çiçeği virüsünün vakası olduğunu, işte 18.000 civarı şu ana kadar dünyada böyle bir vaka görülmüş. Yani aslında bu yeni bir virüs değil, Afrika'da her zaman görülen ve her zaman ölümlere yol açan virüs. İki çeşidi var. Bir Orta Afrika, bir de Batı Afrika türü. Orta Afrika türü daha öldürücü, 10 oranında öldürücü. Batı Afrika türü %1 oranında öldürücü. Ama %10 ve %1 normalde aslında büyük rakamlar. Niye? İşte koronavirüste de %1, 1,5, Türkiye'de ise %0,8 gibi bir ölüm oranına sahipti. Ama Afrika'da vakaların çoğunun tespit edilmediği düşünülürse bu oranın biraz daha düşük olduğunu görebiliriz. Şu ana kadar dünyada diğer yayılan, şimdi bir endemik olduğu bölgede Afrika'da virüsler var. Bir de diğer dünyanın diğer ülkelerinde var. Endemik olduğu ülkelerde tabii ki her zaman ölüme yol açıyor. Ama dünyanın diğer yerlerinde, mesela Avrupa'da şu ana kadar ölüme yol açmadı. Şu ana 5000 vaka görüldü, birazdan konuşacağız. Avrupa'da veya Amerika'da herhangi bir ölümle sonuçlanan vaka yok. Yani aslında endişelenmeli miyiz yoksa endişelenmemeli miyiz? Onu da konunun sonunda bağlayacağız. Dünya Sağlık Örgütü bu hafta sonu, yani geçtiğimiz hafta sonu bir toplantı yaptı. Bildiğiniz gibi Dünya Sağlık Örgütü eğer böyle bir pandemi ilan etmek için, koronavirüsü hatırlarsınız, biraz geç kalmıştı pandemi ilan etmek için. İşte Çin'in etkisi olduğu düşünülüyor. Farklı etkiler, yani biraz muhafazakar bir duruşu var bu konularda. Biraz geç olmuştu. Yine hala da eleştiriliyor. İlan etmedi. Ama bazı ülkeler, Dünya Sağlık Örgütü'ne biz de üyeyiz. Toplantıda bazı ülkelerin acil sağlık durum ilan etmek gerekir dedikleri ama çoğunluğun bu görüşte olmadığını biliyoruz.
Şimdi PHEIC kararı dediği acil sağlık durumu ilan. Normalde Dünya Sağlık Örgütü 3 kritere göre acil halk sağlığı durumu ilan ediyor. Bunlardan kriterleri birincisi olağanüstü beklenmedik bir şey mi? Evet, aslında olağan dışı bir şey. Afrika'nın dışında olmuş bir şey. Normalde Afrika'da görülüyor. Bu sefer Afrika'nın dışında olağan dışı bir şey. Beklenmedik. Evet, beklenmedik. Sınır ötesi bulaşma potansiyeli var mı? Sınır ötesi bulaşma potansiyeli konusunda biraz şüpheler var. Nasıl şüpheler var? İlk vaka bu konuyla ilgili Nijerya'dan uçuşla İngiltere'ye gelen bir insanda görüldü. Ondan sonra yayıldığı söyleniyor. Ama Nijerya'daki vakalarla, İngiltere'deki vakalarla Amerika'daki vakalar veya işte Fransa'daki, İspanya'daki vakalar arasında bir bağlantı yok. Yani normalde koronavirüs ilk Wuhan çıktığında Wuhan'dan işte 50 tane metropole şey vardı, uçuş vardı. O 50 tane metropole uçuş olarak götürmüşlerdi. Ama burada böyle bir şey söz konusu değil. Sınır ötesi bulaşma dediğimizde biraz şüpheler var. Koordineli bir uluslararası müdahale gerektiriyor mu? Evet, gerektiriyor. Yani bu konuyla ilgili de bence şüphe yok ama Dünya Sağlık Örgütü bunlara göre, yani bu kriterlere göre acil durum ilan etmedi. Peki Dünya Sağlık Örgütü'nün daha önce 2005'ten bu yana bu kriterler geçerli. Ne zamanlar acil durum ilan etti? Bir kez ilan etti. Birisi H1N1 kuş gribi vakasında. İkincisi Batı Afrika'da Ebola'da 2013'te yaşanmıştı orada. Üçüncüsü Kongo Cumhuriyeti'ndeki Ebola'da acil durum ilan etti. Bu da 2018'de yaşanmıştı. Polio'da evet, polio çocuk felci hala dünyada, mesela bu aralar İngiltere'de de polionun yaygınlığına dair veriler var. Yani Avrupa bu aralar salgın hastalıkların tam orta göbeğinde gibi bir durum var. Yani son zamanlardaki göçler, yani İtalya'ya gitseniz, Fransa'ya gitseniz, İngiltere'ye gitseniz yani 100 milletten adamlar var. Birçoğu da Afrikalı veya başka yerlerden gelen o kişiler olduğu için Avrupa neredeyse her salgında en fazla rolü oynuyor. Çünkü koronavirüste de Avrupa'da en fazla vakanın görüldüğü, en fazla neredeyse ölümün görüldüğü yerler olmuştu. Bildiğiniz gibi o hastane görüntülerini hepimiz hatırlıyoruz. Zika virüsü vardı Brezilya'da. Bu Zika virüsüyle ilgili yalnız politik bir karar oldu. Çünkü çok fazla yayılmadı Zika virüsü. Hamilelerde problem yaratıyordu. Zika virüsünde Dünya Sağlık Örgütü'nün politik davrandığına yönelik de eleştiriler var. En son Covid-19'da altıncısı acil durum ilan etmişti. Acil durum ilan etmekle pandemi ilan etmek ayrı şeyler. Acil durum ilan etmek farklı. Pandemi ilan edince tamamen farklı bir dünyaya geçiyoruz. Şimdi dünya etmedi ama acil durumu ilan etmedi ama ülkeler tabii ki tedbirlerini alıyor. Birazdan Amerika'daki tedbirleri konuşacağız. Yani Amerika'da insanlara aşıyla ilgili birçok yeniden organizasyonlar yapıldı. Onu da konuşacağız. Maymun çiçeği virüsü bir insana bulaştığında ilk önce bir kuluçka dönemi var. Yani hemen hastalık oluşturmuyor. Koronavirüste bildiğimiz gibi bu kuluçka süresi omikronla beraber son derece kısalmıştı. 2-3 güne kadar kısalmıştı. Yani bir temas halinde veya bir virüsü aldınız, koronavirüsü aldınız, omikronu aldınız. 2-3 gün sonra veya bir gün sonra bile hastalık başlayabiliyordu. Burada 5 ila 21 gün. Bu konuda netlik yok. Bir kısmı da diyor ki işte 4-14 gün diyor Dünya Sağlık Örgütü'ne göre, CDC'ye göre 5-21 gün. Ama en son İspanya'daki yapılan araştırmada, tabii ki hızlıca artık araştırmalar yapılıyor. İspanya'daki yapılan araştırmalarda kuluçka döneminin 6-8 gün olduğu söyleniyor. Bu kuluçka dönemi niye önemli? Kuluçka döneminde normalde koronavirüste baş olabiliyordu. Yani ben koronavirüsü aldım, semptomlar başlamadan bir gün öncesinde de bulaştırabiliyordum. O yüzden önüne geçilemez bir durum olmuştu. Ama burada kuluçka döneminde insanlar bulaştırmıyor. Yani ben maymun çiçeği virüsünü aldıysam semptomlar başlayana kadar bulaştırmıyorum. Sadece semptomlar başladıktan semptomlar bitene kadar bir bulaş dönemi var. Bu niye önemli? Pandemi yaratır mı, yaratmaz mı, ne kadar insan etkiler? Bu açıdan önemli. Yani bulaştırıcılığı koronavirüsten çok çok daha az gibi görülüyor. Birazdan hangi yöntemlerle bulaştığını da konuşacağız. İstila dediğimiz 0-5 gün burada normalde işte gribal tüm şeylerde olduğu gibi, virüslerde olduğu gibi baş ağrısı, ateş ve diğer semptomlar var. Burada lenfadenopati, yani lenfadenopati normalde çiçek virüsüyle ayrımını sağlıyordu daha önceden. Ama şu andakinde lenfadenopati var mı? Bununla ilgili net elimizde bilgi yok. Lenfadenopati, bezelerin büyümesi, işte koltuk altı, boyunlarda bezelerin büyümesi çok önemli bir göstergesi. Ondan sonra ateş olduysa ve döküntü olduysa evet diyoruz ki maymun çiçeği virüsü. Döküntüler nasıl? Nereden başlıyor? Normalde işte el ayaklarından, vücudun başka yerlerinden, her yerden başlayabiliyor. Yüzlerde oluşabiliyor. Ama şimdi birazdan yine göreceğiz. Bu sanki mutasyona uğramış biraz farklı bir virüs gibi ve daha çok genital bölgede döküntüler görülüyor. Genital bölgede Veziküller görülüyor. Veziküller dediğimiz şöyle bir nokta başı gibi düşünün ama o nokta başının da göbeği var gibi. Yani göbeği tamamen bir şey olarak düşünün. Vezikül böyle top gibi düşünün. Tam başında da öyle bir <clears throat> göbek gibi bir izi var. Bunun çiçek virüsünden ayrılmasında önemliydi. Döküntüler görülüyor. Döküntüler niye önemli? En çok bulaş döküntülerle birlikte oluyor. Yani normalde bulaşı biraz daha görelim. Bu arada şunu da söyleyelim. 2 haftada tamamen iyileşiyor. Şimdi maymun çiçeği virüsü deyince korkunç bir virüsmüş gibi algılanıyor. Tabii ki o görüntüler de biraz daha insanları korkutucu olduğu için evet böyle bir şey olabilir. Yani insanlar bu anlamda korkuyor olabilirler. Ama 2-4 haftada tamamen iyileşiyor. Hiçbir bırakmıyor. Şu anda bilgilerimiz böyle ama koronavirüs öyle bir şey değildi. Yani koronavirüs tamamen iyileştiğine dair neredeyse elimizde veri yok. Birçok insan %30'u 40'ı hala koronavirüs geçirdikten sonra halsizlik, baş ağrısı, beyinle ilgili bir takım unutkanlıklar, kardiyovasküler sistemle kalp kriziyle ilgili birçok şey bırakıyor, iz bırakıyor. Ama burada öyle bir şey yok. 2-4 haftada işte döküntüler, önce ateş, gribal enfeksiyonlar, ondan sonra döküntüler, döküntüler gittikten sonra paydos gidiyor. Böyle kalıcı bir etkisi yok. Başka ne var? <clears throat> Şimdi nasıl bulaşacağı konusu biraz önemli. Niye önemli? Çünkü bu maymun çiçeği virüsü bildiğimiz virüsten biraz daha farklı. Dedi ki bu DNA virüsü ve çok fazla mutasyon geçirmiyor. Ama birazdan göreceğiz. Normalde DNA virüsleri yılda iki tane, bir tane, iki tane şey geçirirken, mutasyon geçirirken şuradaki mevcut Avrupa'da yayılan virüsün Batı Afrika virüsü olduğu, yani hafif türü olduğu ve 40 tane, pardon 50 tane mutasyon geçirdiği biliniyor. Yani beklediğimizden çok çok daha fazla mutasyon geçirmiş. Mutasyon geçirdiği yerlerin özelliği de bulaşıcılığının artmasıyla ilgili olabilir deniyor. O yüzden şimdi uzun süreli yüz yüze temastan kaynaklanan solunum damlacıkları. Solunumla geçmiyor. Evet, diyelim bir uçağa girdiniz. <clears throat> Uçakta 200 kişi var. Normalde koronavirüs olsanız belki 20 kişiye, 30 kişiye bulaştırabilirsiniz uçağı. Ama burada öyle bir şey yok. Yanınızdakine bir temasla, cilt cilde temasla bulaştırabilirsiniz en fazla. Bu da yani diyelim 1-2 saatlik yolculuktan sonra bulaştırabilirsiniz. Yani bulaştırıcılığı biraz bunun zor. Koronavirüsünkü çok kolaydı. Omikron'da çok çok daha kolay hale gelmişti. Yani birisi sizin yüzünüze hapşırmadıkça, öksürmedikçe Solunum yoluyla bulaşmaz. Daha çok cinsel yolla bulaşır gibi geliyor. Vücut sıvıları ve vücut sıvıları dediğimiz ter ve diğer ifrazatlar. Yani o damlacık dediğimiz de aslında buna giriyor. Birazdan göreceğiz. Vajinal sıvılarda ve menide maymun çiçeği virüsü tespit edilmiş. Yani cinsel yolla bulaşmasının temel nedenlerinden bir tanesi de bu gibi gözüküyor. O araştırmadan da bahsedeceğiz. Lezyonlardan, yani o döküntülerden en fazla bulaş oluyor. Döküntülerden nasıl bulaş olur? O döküntüye temasla veya o döküntüye giyen bir, yani elbisesini bir yere bıraktı, oradan olabilir veya aynı havluyu kullanıyorsunuzdur, oradan olabilir. Yani doğrudan o şeylerle temasla oluyor. Yani o döküntüler bir yere bulaşıyor, siz de ona bulaşıyorsunuz. Dışkıyla atılım var. Dışkıyla atılım deyince tuvaletlerden falan da bulaşabilir. O yüzden burada hijyene mutlaka dikkat etmek gerekir. Yani ev ortamlarında diyelim ki birisi maymun çiçeği virüsü taşıyorsa, bunun mesela şeyde ben diyordum ki evet, koronavirüste öyle çok hijyene dikkat etmemiz gerekmiyor. Çok abarttık demiştim. Ama burada biraz daha abartmamız gerekir. Giysi ve yatak takımı gibi sıvı veya yaralarla kontamine olmuş, yani bulaşmış nesnelerle dolaylı bir temas. Yani diyelim ki sizin evde bir kişi var, onun maymun çiçeği virüsü var ve o elbiseye bulaştı. Siz de onu aldınız, çamaşıra attınız. Yani öyle bir şekilde dolaylı bir temasla bulaşabilir. Şimdi burası çok önemli. <laughs> Burası çok önemli deyince herkesin aklına tabii ki bir şeyler geliyor. Avrupa'da hastaların %99.4'ü erkek ve %98.4'ü erkeklerle seks yapan erkekler. Yani o yüzden önemli diyoruz. Ve gençler, yani özellikle 31 ila 40 yaşındaki genç erkeklerde en sık görülüyor bu. Yani kadınlarda neredeyse çok nadir görülmüş. Anal bölgedeki mesela işte İngiliz gazetelerinde diyor ki ana veya işte diğer Avrupa'daki gazetelerde anal bölgede lezyonunuz var mı? Çünkü anal bölgedeki veya genital bölgelerdeki bu tür lezyonları insanlar saklarlar. O yüzden şu anda Avrupa'da daha fazla vaka olduğu tahmin ediliyor. Buradan bulaştığı, yani cinsel neredeyse birazdan göreceğiz. Cinsel yolla temas bulaşan hastalıklar listesinde bile alabiliriz diye düşünmeye başladılar. İngiltere'de bugüne kadar görülen 810 maymun çiçeği vakasının sadece 5'i kadınlarda. Muhtemelen o da dolaylı temaslardan kaynaklanan, biraz önceki söylediğimiz dolaylı temaslardan kaynaklanan. Ayrıntılı bir anket tamamlayan hastalar arasında enfekte olanlar %96'sı gay, biseksüel veya diğer erkeklerle seks yapan erkeklermiş. ABD'deki 300 vakanda 295'i erkeklerden oluşuyor. Yani Erkek erkeğe seks yapan erkeklerde ve gençlerde oluşuyor. Bunu da not edelim. Yani bu yüzden de yani Türkiye oluşur mu? Türkiye'de böyle bir durum var mı? Şuraya tekrar dönelim. Bir arkadaşlarla konuşuyorduk. Yani ben dedim ki herhalde bu Türkiye'de görülmez. Yani çünkü böyle bir şey yok. Abi olur mu dedi. Yani Türkiye'de de işte son <laughs> zamanlarda Twitter'da dönen videolar falan var bildiğiniz gibi. Yani Türkiye'de de demek ki olabilir böyle bir durum. O yüzden insanların dikkatli olması lazım. Yani normalde tarihsel olarak yani 1970'ten günümüze kadar maymun çiçeği şişmiş lenf düğümleri. Yani lenf bezleriyle başlar, ardından 3-5 gün sonra bir döküntü ortaya çıkardı. Şimdi bazılarında özellikle genital bölgede cilt lezyonları başvuruyor. Ardından ateş. Yani cilt lezyonları, genital bölgedeki cilt lezyonları o yüzden önemli sayılıyor. Şimdi, çünkü Avrupa'da bu tür uyarılar yayınlanıyor. Biz de nasıl olsa maymun çiçeği virüsü Türkiye'de geldi, genital bölgedeki bu tür lezyonlara dikkat edelim diye en azından biz de uyarmış olalım. Şimdi menide bulunan monkeypox DNA'sı, yani İtalya'daki araştırmacılar tespit ediyor. Hastalardan alınan meni örneklerinde maymun çiçeği DNA'sı tespit ederek mevcut salgında cinsel yolla bulaşmanın rol oynayabileceğine dair daha fazla kanıt sundular. Bu arada Amerika'daki bugün, pardon İngiltere'deki bugün tartışma diyorlar ki acaba biz bunu normalde mesela solunum yoluyla bulaşan virüsler diye ayırıyoruz ve koronavirüsü onun içine koyuyoruz. Covid onun içine koyuyoruz. Burada cinsel yolla bulaşan hastalıklar diye bir şey var. Bunu cinsel yolla, yani maymun çiçeği virüsünü cinsel yolla bulaşan hastalıklar kategorisine sokalım mı sokmayalım mı diye bugünden itibaren bir tartışma başlamış durumda. Çünkü vakaların biraz önceki analizini söyledik. Vakaların analizi öyle gösteriyor. Yani neredeyse kadınlarda hemen hemen hiç yok. Dolaylı temasla belki var gibi gözüküyor. Şimdi peki virüs mutasyon geçirdi mi? Evet, normalde DNA virüsü çok az mutasyon geçir. Ama bu Nature'da birkaç gün önce yayınlandı bu makale, Nature diye önemli bir dergide. 12 kat daha fazla maymun çiçeği virüsünün mutasyonuna uğrayan bir maymun çiçeği DNA virüsüyle karşı karşıyayız. Bu da insanları korkutuyor. Yani DNA virüsü dediği normalde yılda 1-2 tane bir mutasyon geçirir ama bunun 12 kat daha fazla geçirdiği gözüküyor. Ve şu anda bu tabii ki izlenecek. Yani bu mutasyon geçirme hızı DNA virüslerinde düşük dediğimizin de tam tersi farklı bir şey oluştuğu için farklı bir durum oluşabilir.
Başka ne var? Şimdi aşılar ne durumda? Normalde işte çiçek aşısı işte 1980'e kadar Türkiye'de de yapıldı. Bildiğim kadarıyla 1982'ye kadar Türkiye'de yapıldı. Yani 45-50 yaşından itibaren, yani 45-50 yaşından büyükler için çiçek aşısı yapıldığını düşünürsek maymun çiçeği virüsüne karşı %85 oranında koruyucu deniyor. Ama %85 koruyuculuk, yani ben diyelim ki yaptırdıysam 1975, ben 1975'te yaptırmamışımdır da çok önce yaptırdıysam bunun yıllar boyunca etkisinin azalabileceğini de bir taraftan not edin. Çünkü insanlar böyle bir şey söylüyorlar. %85 normalde çiçek aşısı bu virüsten koruyor. Mesela BioNTech işte %90 koruyordu veya Sinovac %60 koruyordu. Bu da iyi bir oran çiçek aşısının koruyuculuğu maymun çiçeğine kadar. Bir de Jynneos aşısı diye bir aşı var. Bu Amerika'daki ismi, İngiltere'de farklı isimle satılıyor, Fransa'da farklı isimle satılıyor. Türkiye'de var mı bilmiyoruz ama bu aşı 2017'de FDA'den onay aldı. Maymun çiçeği virüsüne yönelik onay aldı. Şu anda mesela Amerika'da bu aşının üretimi hızlandı. Bazı riskli gruplara, yani sağlık çalışanlarına veya bu tür erkek erkeğe ilişkideki bulunan ve bulunması muhtemel kişilere, laboratuvar çalışanlarına bu aşının temin edilmesi ve uygulanmasıyla ilgili bir eylem planı oluşturdu. CDC, yani Amerika'daki Hastalık Kontrol Önleme Merkezi'ne 300 kişi iş aldı ve bu işlerle uğraşacaklar, aşıyı organize edecekler. Çiçek aşısının da Amerika'da olduğunu biliyoruz. Normalde çiçek aşısının olmaması gerekiyor ama depolarda Amerika tabii ki her şeyi yapıyor. Bizde var mı? Yok. Çiçek aşısı bizde olmadığını, yani normalde olmaz. Yani çiçek virüsü barındırmak suç olduğu için, biyoterörizmle ilgili olduğu için problem yaratır. Ama bizde de muhtemelen bu arada tüm insanları aşılamak gerekmiyor. Yani tüm insanları aşılayacağız diye bir şey yok. Şu anda mesela koronavirüsle ilgili çocukları da aşılıyoruz, hamileleri de aşıyoruz. Bu arada bu Türkiye'de tespit edilen kişi immün yetmezliği olan, bağışıklığı baskılanmış bir kişi. Zaten maymun çiçeği virüsü bağışıklığı baskılanmış kişilerde, hamilelerde, çocuklarda tehlike oluşturur. Yani normal klasik maymun çiçeği, ama şu andaki yeni virüs işte erkek erkeğe cinsel ilişkide bulunan erkeklerde bir risk oluşturuyor. Onu da belirtelim. Yani korumayla ilgili yeni bir aşıya ihtiyacımız muhtemelen kalmayacak. Yani çiçek aşısı yapılacak ya şu andaki maymun çiçeği virüsüyle ilgili FDA'den onay almış bir aşımız var.
Diğer taraftan ilaç var mı? Antiviral ilaç. <clears throat> İşte şu anda Paxlovid kullanılıyor Türkiye'de koronavirüsle ilgili diyoruz. Burada da Tecovirimat diye bir yine FDA'den onay almış bir ilaç var. Antiviral ilaç da etkili olduğunu biliyoruz. Peki pandemi yapar mı? Tüm bu konuştuklarımız ışığında az çok anlamışsınızdır. Pandemi yapması beklenmiyor. Niye? Bulaşması çok kolay bir virüs değil. Hatta klasik maymun çiçeği virüsü olsaydı belki daha da farklı bir şey olur. Sadece neredeyse yani %98-99 oranında sadece erkeklerde yayılan ve yani bu da endemik bir hadise olarak düşünülebilir. Ama çocukları etkileyen, tüm toplumu etkileyen, tüm toplumların aşılanmasını gerektiren, maske takmamızı gerektiren, maske takmamızı hiç gerektirecek bir durum yok. Solunum yoluyla bulaşmadığını söyledik. Kapanmaları gerektirecek bir pandemi oluşturmuyor. Yani insanları şeye sokmaya gerek yok. Yani alarm etmeye gerek yok. Normal hayatımıza devam etmekle alakalı bir durumumuz var. Yani bu virüsün pandemi, koronavirüs gibi bir pandemi oluşturmasını beklemiyoruz efendim. Maymun çiçeği virüsüyle ilgili daha sonra özellikle İngiltere'den çok iyi yayınlar ve haberler geliyor. Çünkü İngilizlerin bu virüsü analiz etme, onun işte epidemiyolojik olarak yayılımı, bulaşması ile ilgili çok ciddi kuruluşlar var. Bu arada her virüs neredeyse ilk önce İngiltere'de tespit ediliyor. Onun da sebebi yani onların laboratuvarlarının çok gelişmiş olması. Diğer Avrupa ülkelerinden de çok daha gelişmiş laboratuvarlar var. Bizde <laughs> en son oluyor. Bir de bir vaka görülmüş. Muhtemelen o vakada, yani şöyle bir şey yapacak olursak, muhtemelen o vakada yurt dışından bu tür ilişkileri de yaşayan bir kişi veya bunun temaslı olduğu, kadın da olabilir, erkek de olabilir ama şu ana kadar yani erkek olma ihtimali, Bakan Bey açıklamış mıydı bilmiyorum ama %90 oranında erkek görülüyor. Çünkü endemik olduğu Afrika'nın dışında %99 erkeklerde görülmüş. Bu işin sonu nereye varılır? Yine analistler diyor ki muhtemelen bir yıl boyunca maymun çiçeği virüsü bizimle olur. Ama bu tabii ki pandemi yapacak bir duruma gelmez. Sadece endemik bir şekilde bu tür vakalarda şu ana kadar dünyada işte 5000 vaka var. Bu 5000 vaka 100.000'e çıkar. İşte şeydeki gibi milyonları işte 10 milyon, 20 milyon falan gibi vaka, Türkiye'de 15 milyon Covid vakası var. Şu anda 15 milyon Covid vakası var. Şeyde yani dünyada milyarlarca olduğunu biliyoruz Covid vakasının. Yani bunun o kadar olmayacağını tahmin ediliyor. Yani mesela İngiltere'deki bir şeyde 60 bin kişiye virüsün bulaşabileceği, yani şu anda 1000 kişi var İngiltere'de, 60 bin kişiye bulaşabileceği, Türkiye'de İngiltere ile benzer bir şekilde düşünebiliriz. Ölüm şu ana kadar dediğimiz gibi olmadı. İnşallah da olmaz. Korkutucu bir virüs gibi gelmesine rağmen rahat atlatabileceğimiz, pandemisiz atlatabileceğimiz bir virüs gibi geliyor diyelim. Herkese iyi akşamlar dilerim efendim.